Evet, Konya'da Sille köyüne geldik. Bu köy bir dönem Rumların yaşadığı köylerden. Daha önce de gelmiştim. Kesinlikle bu Arnavut kaldırımlı yollar burada mevcut. İstanbul'da da çok az kaldılar. Konya benim için çok güzel bir şehir. Bakın şuradan camiyi de göstereyim. Uygun adım marş. Da çok güzel teyzelerin tezgahları var.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kekikleri var.
Bakarız teyzeciğim, sağ ol.
Sağ olasın.
Sumak var, susam var, biber var, nane var. Buyurun, buyurun.
Teşekkür ederiz. Bak karanfiller de var.
Efendim canınızın istediğinin tadına bakabilirsiniz.
Allah razı olsun.
Abi teşekkür ederim, sağ olasın.
Allah razı olsun.
Abi, sağ ol abi.
İkram abi bir yersin tadına bak.
Abla sen
Alacağım ben çünkü uzatılan şey.
Kayısı çekirdeği, evet efendim.
Teşekkür ederiz abi, sağ olasın.
Bereketli olsun işleriniz.
Bereketli olsun.
Allah razı olsun efendim.
Teşekkür ederiz. Bakın. Şemsim yani güneş. Maşallah. Geldiniz. Çiçek Severler Kulübü.
Buyurun buyurun zerzevatlar şerbeti.
Çok teşekkür ederiz.
Kolay gelsin abi. Teşekkür ederim.
Sağ ol. İşte aradığım şey.
Buyurun abla zerzevat.
Ne kadar onun kilosu?
yüz lira abla.
Hmm, şöyle iki yüz elli gram alayım ben.